Merhaba arkadaşlar. Aslında bugün Cougar Coin nasıl alınır diye bir video yüklemeyi düşünüyordum. Fakat öncesinde araştırma yapmak istedim. Öncelikle şunu belirteyim. Ben uzun vadeli bakıyorum. Alıyorum, kenara koyuyorum aldıklarımı, coinlerimi. Daha sonra unutuyorum uzun bir süre. Öyle her gün al sat yapmıyorum. 5 kat 10 kat hemen vurup kaçayım, vurup kaçayım, öyle bir şey yok aklımda. O yüzden hani al satçıysanız, vur kaççıysanız hiç izlemenize gerek yok bu videoyu. Ama uzun vadeli bakarak alıyorsanız coinleri o zaman izleyebilirsiniz. Ben küçük bir araştırma yaptım öncesinde. İlk olarak Reddit diye bir site var. Ben bu siteye girdim. Cougar Coin başlığını buldum. Reddit aynı bizdeki Ekşi Sözlüğe benziyor. İnsanlar burada girip başlıklar açabiliyor. Açılan başlıkların altına yorumlar yapabiliyor. Ve İngilizce konuşulan ülkeler insanlar arasında çok popüler ve yaygın kullanılan bir site. O yüzden ben buraya çok güveniyorum. Yani en azından size bir fikir veriyor her zaman. Girdiğim zaman Cougar Coin başlığında sadece 137 üyesi var bu başlık altında. Ve indiğimiz zaman aşağıya doğru buradaki entry'lere, postlara baktığın zaman zaten çok fazla bir şey yok. Daha sonra tekrar yukarı çıkıp orada ilk gözüme çarpanı söylemek istiyorum ben. İndim. Bakın birinci değil ikinci, şu üçüncüde bakın birisi bir şey yazmış. Kemal Kınalı diye. Zaten bu arada isimlere de baktığımız zaman şöyle yazanlar mesela Son Samuray diyor. İneyim aşağı, Sarı Adam diyor bakın. İneyim aşağı, Sencenizm. Bu da Türkçe gibi. Batuhan Alp. Yani bunlar hepsi de Türkçe zaten. Çok yabancılar yok işin içinde gibi. Daha sonra şu Kemal Kınalı'nın yazdığına tıkladığım zaman diyor ki bu Cougar bir dolandırıcılık diyor. Bazı videolar gördüm. Web sitelerinin Türkiye üzerinden bir serverdan yönlendirildiğini, Türkiye'deki bir serverda barındırıldığını gösteren videolar gördüm diyor. Daha sonra merak ettim, ben de araştırdım web sitesini. Gerçekten Türkiye'den bir şeyden mi, Türkiye'den bir server üzerinden mi dağılıyor acaba web sitesi, yayınlanıyor. Sonra indim. O yanlış, doğru çıkmadı. Namecheap diye bir site var Amerikalı. Aynı bu hani GoDaddy ya da isimtescil.com var Türkiye'de. Onlar gibi bir domain. Onlar gibi domain şirketi Namecheap. Daha sonra bakın Nisan'ın 29'unda kaydedilmiş ilk kayıt. Ve sadece bir yıllık. Bir yıl sonra süresi doluyor. Ya bu da mesela kafama takıldı. Yani bir yıllık niye alır ki bir insan? Yani büyük bir projede alıyorken 10 yıllık al, kafan rahat etsin. Bir daha 10 yıl boyunca yenilemekle falan uğraşma. Daha sonra sitesine gittim. Şöyle sitesini göstereyim. Sitesine ilk girdiğimiz zaman en başta bakın bu şekilde bir sitesi var. cougarcoin.org. En başta white paper'ına tıklıyorum.
Abi sadece 3 sayfalık bir white paper var ve bu da resimlerle zaten doldurulmuş. Bu bir sürü boşluklarla ve white paper diğer coinleri incelediğim zaman daha çok teknik altyapı ile ilgili açıklamalar, bilgiler olur. Hani ne şekilde rug proof olduğunu açıklayan veya teknik açıdan güvenilirliğini destekleyecek bilgiler olur. Teknik olarak çoğunu anlamıyorum bile ben de ama yani yazıyor oraya, bakıyorum böyle anlamadım. Burada sadece basit açıklamalar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız, şöyle böyle. Yani çok basit geldi bana. Neyse, geçiyorum. Daha sonrasında aşağı indiğim zaman bakın, A Bridge to the Future Save LA Cougars diyor başlıkta. Los Angeles'taki Pumaları koruyacağız diyor. O şekilde bir organizasyon olduklarını iddia ediyorlar. Altında iki link var. Bu yeşil olan linkte alıp satmak için tıklamanızı söylüyor. Trade diyor. Burada da Save LA Cougars. Ben de buraya bir tıklayayım dedim. Sonra bizi böyle bu şekilde hala hazırda var olan bir organizasyonun, bir kurum, kuruluşun web sitesine yönlendiriyor. Şimdi burada baktım. Kendi sitelerinde herhangi bir Cougar Coin ile ilgili herhangi bir bilgi göremedim ben. Daha sonra şuradan Instagram'ına tıkladım ve Twitter'ına tıkladım. Twitter'ına baktım. Ben herhangi bir bilgi bulamadım Cougar Coin ile ilgili. Daha sonra Instagram'ına baktığım zaman burada da ben herhangi Cougar Coin ile ilgili bir bilgi bulamadım ve mesaj gönderdim. Bakın şu şekilde: "Hello, how are you? I have a question" dedi. Dedim ki bir sorun var. Ben bu şekilde bir site var. Bakın paylaştım, cougarcoin.org. Dedim böyle böyle iddiaları var. Yani bu nedir? Aslı astarı var mıdır? Onların verdiği cevap şu şekilde: "Thank you for alerting us. We have no affiliation with the creators of this site." Diyor ki bizi uyardığınız için teşekkür ederiz. Bizim bu sitenin yapımcılarıyla herhangi bir ilgimiz, alakamız yok diyor. Yani burada bunu söyledi. Daha sonra yana geçtim. Şurada BSC Scan. Tekrar bu siteyi çok seviyorum zaten. Şimdi kim hangi cüzdanda kaç tane Cougar Coin olduğuna bakıyorum. İlk cüzdana bakıyoruz. Bu yakma cüzdanı. %56'sı yakma cüzdanında. Yani toplam arzın %44'ü mevcut şu anda. Kalan %44'ün de, kalan %44'ün değil, tamamının %16'sı ikinci cüzdanda, %6'sı üçüncü, %3,5'u da dördüncü. Yani şöyle baktığımız zaman şu 3 cüzdanda, yakma cüzdanı dışındaki ilk 3 cüzdanda toplam %26'sı. E zaten totalın %56'sı yakılmıştı. %26'sı da burada. Yani %82'si şu şekilde ilk 4 wallet'ta. Geriye kalan sadece %20'lik bir kısmı, %18'lik bir kısmı tedavülde. Yani demek ki yarıdan fazla şu an tedavülde olanların yarıdan fazlası ilk 3 wallet'ta. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer uzun vadeli bakıyorsanız benim size verebileceğim bilgiler bunlar. Sizin de araştırmalarınız, kendi araştırmalarınız olursa yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Ben yatırım yapmaktan vazgeçtim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.